Hepiniz yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir Brawl Stars videosu çekiyoruz. Bugünkü şeyimiz Jacky'nin görevini bitireceğiz. Robot işgalini bitiremedik arkadaşlar. Hala şu an çok deliriyorum hala. Evet. Hazırsanız gidiyoruz arkadaşlar çift hesaplaşmaya. Bu arada önceki videoyu izleyenler bilir. Hep böyle diyorum. Önceki videoyu izleyenler bilir. Jacky ile bayağı bir şey aldık yani. Bayağı bir kill alıp e, bölümü bitirdik yani birinci göreve.
Out of my way, jabroni!
Yani bence de Jacky çok iyi bir karakter. Arkadaşlar çıkmasını çok istiyordum. Bir mega kutu açtım arkadaşlar geçen günlerde. Jacky de çıkmasını geçen ya Amber, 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 Amber beni fark etme, fark edemedi. O arkadaşlar nasıl ya?
Messed up Jackie does it again!
Arkadaşlar ikisinin ortasına gelip bir bastım. Böyle bir iki üç bastım böyle öldüler. Çok muazzam bir strateji geçti. İyiyiz. Hadi devam. Aa, tamam. Bak git git gelme ya da gel gel gel, ne olacak ne olacak, gel gel hı, gel.
You dirty!
Power of the Jacky falan böyle.
Yeah!
Bu arada arkadaşlar hepiniz dikkatini çekmiştir. Jacky'nin bir tane rozeti var. Hani sonunda Brawl Pass'ın sonunda bir tane rozet paketi veriyor ondan yani. Güzel bir rozet, sevdim. Hemen em, şey sıkılmış suratın yerine koydum. Oh tamam. Arkadaşlar Jacky'ye ne oluyor ya? Jacky çok iyi. Neyse mega kutu açtım ve Jacky çıktı. O günden beridir favorim. Yani bende olanlardan favorim. Yoksa Colette. Of arkadaşlar patlamamıza az kaldı. on bir yüz harita patlamadı. Oha. Çok iyi ya. Ben de bu arada arkadaşlar Tick var. Görev bitti. Ben de bu arada arkadaşlar Tick var ama e, Tick'le çok oynamıyorum çünkü oynayamıyorum.
I'll fix this situation.
Sinirim bozuyor. Bu arada arkadaşlar şu an düşünceniz neden büyük kutuları açmıyorsun? Açmıyorum çünkü, ay pardon. Açmıyorum çünkü arkadaşlar buna özel bir video yapacağım. Böyle yirmi tane falan böyle açacağımız özel bir video yapacağım. Böyle arkadaşlar bu mega kutuya kadar ya da Emz'e kadar açmayacağım buradaki şeyleri. Bunda da yirmi tane olana kadar falan açmayacağım. Evet arkadaşlar bununla ilgili bir video çekeceğim. Sırf kutu açtığımız. Çok izlendiği için öyle videolar. Hep izlendiği için çekiyorum. Evet. Sizi daha çok oyalamadan hemen devam edelim. Dalıyoruz.
I'll fix this situation.
Evet takım arkadaşımız Brock. Bak Brock'cum. İyi oyna yoksa seni şey yaparım bak. Takıma. Of arkadaşlar nasıl kaçıyorum? Ben böyle genelde kaçıyorum. Of.
Hadi ateş et, ateş et. Allah Allah. Nasıl kaçtım arkadaşlar? Şimdi takım arkadaşım varken arkadaşlar ben ortaya dalıyorum. Ben ölürsem canım diye. Ha geliyor. Anda geliyor. Gel gel. Gel bakalım. Hello. Goodbye. Thank you very much. Goodbye. See you next time. Ben böyle İngilizce mi konuşuyorum? Boşuna ulti bastın. Şimdi değdi mi buna? Boşuna ulti bastın. Yani şu an ee, şu an kim kazandı? Beleş yüz. Tüh ya, kaybettim. Evet. Şu yandan bakalım, eksi kupa yemedik.
Time to go to work.
İyi bir şey. Devam edelim. Arkadaşlar sesim e, kötü geliyorsa gerçekten üzgünüm. Bazen öyle oluyor. Tamam, direkt ortaya dalıyorum. Dur şunu kırayım. Bo bak bana bak. Direkt ortaya dalıyoruz, okey. Sanki duyuyor da. Bo sen çalıda bekle. Ben direkt ortadaki yükleri kıracağım. Kırmadılar değil mi? Oh. Gel ya Allah aşkına ya. Nani'den mi korkacağım ya? Jacky'yim ben ya. Nani gel gel. Kaçma kaçma gel gel. Oha arkadaşlar. Leon Leon ölebiliriz şu an. Görünmezlik bastı. Herkes sakin olsun. Arkadaşlar. <gasps> Kalbim çıktı. Bu nasıl bir şey? <gasps> Öldüm şu an. Vay be. Arkadaşlar şu an hala şoktayım, aynı şoktayım, aynı şoktayım. Ya vurma vurma ne olursun. Yalvarırım yapma. Yapma. Ya Penny. Gıcık mıdır nedir? Gıcık mıdır nedir? Ha Piper. Arkadaşlar neden çok, bu kadar çok keskin nişancı var ya? Gider misin? Gidip. Ya ya ya. Bak ulti sana acımıyorum. Ama Penny bana acımadı. Üzgün surat. Aa, Allah. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oh, arkadaşlar şu an kesin kaybettim. O Salkar. Salkar canımsın. Ha, dalış, dalış time. Ya neden böyle bir takımsınız siz? Git be. Kime diyorum ben? Yine patladı. Bo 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 dur ya. O seni alır. Neyse sıkıntı yok. Artı yedi kupa. Hiçbir şey değil ki yok yani. Sıkıntı da yok. Sakiniz. Sıkıntı yok. Evet. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Sonraki videomda görüşmek üzere. Ee, bu video biraz kısa oldu, üzgünüm. Ama sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın.